T Y T Türkçe dersleriyle sizinle beraber gideceğiz. Böyle önce T Y T Türkçe hakkında böyle genel bir bilgilendirme yapayım. Sizi böyle birazcık güdüleyeyim. Sonrasında da fiilde çatı ile ilgili başlayalım anlatıma. Ve o arada da size ekranımı yansıtacağım. Şöyle, e, ekranım size bir iki saniye gelecektir gençler. Öncesinde kısa bir hatırlatma yapayım. Şimdi gençler T Y T Türkçe dediğimiz zaman T Y T Türkçe'den sizin karşınıza kaç soru çıkıyor? T Y T Türkçe dediğimiz zaman karşımıza kırk tane soru çıkacak ve bu kırk sorunun yaklaşık yirmi dört yirmi beş tanesi bizim için okuduğunu anlama, yani paragraf soruları olacak bizim için. Ekranımın gelmiş olması gerekiyor gençler size. Peki bu paragraf soruları nedir? Gençler sınavda paragraf sorularında kesinlikle heyecanlanmayın, rahat olun. Neden paragraf sorularında heyecanlanmayın? Çünkü soru önünüzde, aynı zamanda soruyla birlikte cevap da cümle halinde sizin önünüzde olacak. O yüzden paragraf sorularında öğrencilerin yaptığı en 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 çetrefilli hata şu oluyor. Paragrafı kendinize göre yorumlamayın gençler. Adam paragrafı kendinize göre yorumlamanızı isteseydi zaten oraya, e, şıkları koymazdı. Bunu unutmayın. O yüzden buna, e, dikkat edin gençler. E, tekrar ediyorum. Mutlaka paragraf sorularına nesnel yaklaşın ve siz, e, istediğiniz kadar soruları yorumlayın. Orada sorunun bir cevabı olacak. Yani paragraf soruları önceden cevabı belli olan sorularımız. Buna dikkat edin. Paragraf günde mutlaka en az elli, e, soru atmaya çalışın gençler. Bilginiz olsun. Peki geriye kalan on dört on beş soru bize nasıl gelecek? Şimdi gençler az önce de dedim, tekrar ediyorum. Türkçe sizin ben çok böyle sınavda zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ben hepinize güveniyorum. Niçin? Çünkü siz yaklaşık ilkokul dördüncü sınıftan itibaren, e, Türkçe konularını gördünüz. Hani dördüncü sınıfta gerçek anlam, mecaz anlamla başlayıp, e, T E O'ya hazırlandınız hepiniz. Orada ses bilgisini de gördünüz, anlatım bozukluklarını da gördünüz, fiilde çatıyı da gördünüz. Yani tüm konular, tüm başlıklar aslında bildiğiniz konular. Sadece dil bilgisinde dikkat etmenizi istiyorum gençler. Şimdi, e, peki mesela her sene T Y T'de soru getirir. Yazım kuralları, noktalama işaretleri birer soru getirir. E, ses bilgisi, cümlenin ögeleri bunlar, e, soru getirir. Sözcük türleri soru getirir gençler. Sözcük türlerimiz nelerdi bizim? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani baktığınız zaman stratejik davranırsanız hep, hepsini yapabileceğiniz sorular. Sadece sakin olmanız gerekiyor. Mesela adam size bir paragraf veriyor, tamam mı? A, B, C, D, E şıkkını sıralıyor. Diyor ki işte yukarıdaki paragrafla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi gençler bir soru soruyor ama o bir soruda Türkçenin beş konusunu birleştirebiliyor. Mesela Adana'da der ki işte, e, bir numaralı cümle, e, sadece özne ve yüklemden oluşmuştur der. Cümlenin ögelerini sorma, sormak ister. İşte der ki iki numaralı cümlede işte, e, basit yapılı bir cümle kullanılmıştır der ya da birleşik yapılı bir cümle ku-, e, kullanılmıştır der. Sözcükte yapıdan, e, Sormuş olur. Ya da işte üç numaralı cümlede e, anlatım e, işte gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var der. E, anlatım bozukluğunu sormuş olur. Yani gençler bir soruda çeşitli başlıklar altında sorular sorabilir bize. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün Türkçe sorularına yaklaşırken hani e, denemeyi açtınız bir rahat olun deyin ki en azından benim e, okuduğumu anlayarak çözebileceğim herhangi bir bilgi birikimi gerekmeyen paragraf sorularım var. Paragraf sorularım benim cepte. Dil bilgisi sorularım için de ben ilkokul dördüncü sınıftan beri zaten dil bilgisini görüyorum deyip böyle kendinize biraz daha güvenli davranın. E, yaklaşık şu an ben böyle genel tekrar yaparak gidiyorum. Şu an e, iki defa on iki fen, on iki fen A, on iki fen B, on iki M F C sınıflarına dönemin başından beri iki defa baştan sona T Y T Türkçe konuları işlendi. Şu an hala işlemeye devam ediyoruz. O yüzden gençler böyle birazcık daha e, biz emek sarf ediyoruz. Siz de sarf edin. Şimdi fiilde çatı dedik gençler. E, adı üstünde fiilde çatı diyoruz değil mi? Bakın başlıktan ben size ilk dikkat etmeniz gereken maddeyi söyleyeyim. Daha çok dikkat etmeniz gereken yerleri söyleyerek gideceğim gençler kafanızı çok karıştırmadan. E, isim soylu sözcük olan eğer ki bir cümlenin yüklemi isim soyluysa ben o cümlede çatı arayamam gençler. Tekrar ediyorum. Fiilde çatı. İşte e, cüm, dedik ki soruda size aşağıdaki cümlelerin hangisinde e, çatı özelliği aranmaz? Direkt gençler cümlenin yüklemine bakmanız gerekiyor. Eğer ki cümlenin yüklemi şu şekildeyse, isim cümlesi ise isim neydi? Mak, mek, mastar ekini almayacak. Ben o zaman ne diyeceğim? Ben isim cümlelerinde fiilde çatı arayamam diyeceğim. Devam edelim. Fiilde çatıyı ben gençler öznesine ve nesnesine göre ikiye ayıracağım. Tekrar ediyorum. Fiilde çatı dediğim zaman öznesine ve nesnesine göre iki gruba ayıracağım. Öznesine göre etken, edilgen, dönüşlü, işleç, nesnesine göre de geçişli, geçişsiz olacak. Tekrar ediyorum. Ben fiilde çatıyı öznesine ve nesnesine göre ikiye ayırdım. Nesnesine göre geçişli, geçişsiz, öznesine göre de etken, edilgen, dönüşlü, işleç olacak. Peki nesnesine göre fiillerle başlayalım. Geçişli fiiller ne olacak? Gençler şunu unutmayın. Geçişli fiiller nesne alabilen cümlelerimiz, nesne alabilen fiillerimiz olacak bizim, unutmayalım. Bir parantez açayım. Nesne neydi gençler? Cümlenin ögelerinden hatırlayalım. Yükleme sorulan ne, neyi, kimi sorularının cevabı nesneydi. Unutmayalım. Örneklerle gidelim gençler. Diyor ki Başbakanın konuşmasını evinin balkonundan izleyecekmiş. Şimdi yüklemim ne? İzleyecekmiş. İzlemek fiil değil mi? O zaman ben bu cümlede e, çatı arayabilirim. Neyi izleyecekmiş? Onu izleyecekmiş. Yükleme neyi, kimi sorusunu sorabiliyor muyum? Evet, sorabiliyorum. Peki nesne getirebiliyor muyum? Evet, getirebiliyorum. O zaman ben buna ne diyeceğim? E, nesnesine göre geçişli fiildir. Bunu unutmayın. Peki geçişsiz Fiil ne olacak gençler? Geçişsiz fiilde tam tersi nesne alamayan fiillerimiz olacak gençler. Tekrar ediyorum. Geçişsiz fiilde nesne alamayan fiillerimiz olacak. Yani yükleme ne, neyi, kimi sorusunu sorduğumda herhangi bir cevap alamayacağım. Şimdi örneklerle gidelim. Diyor ki föyde bütün gece aralıksız yağmur yağdı. Şimdi yüklemim ne? Yağdı. Yağmak e, fiil kök. Tamam, evet fiil. Tamam, ben bu cümlede çatı arayabilirim. Peki geçişli mi geçişsiz mi bakmak istiyorum. Diyor ki bütün gece aralıksız yağmur yağdı. Neyi yağdı? Kimi yağdı? Bakın cevap verebiliyor muyum? Veremiyorum. O zaman ben buna ne diyeceğim gençler? E, nesnesine göre geçişsiz fiil. Tekrar ediyorum. Eğer ki bir cümle ne, neyi, kimi sorularına cevap verir, nesne alırsa geçişli, alamazsa geçişsiz fiil olacak. Buna dikkat edelim gençler. Devam edelim. Geçişli dedik, geçişsiz dedik. Öznesine göre, öznesine göre e, öğrenciler çokça karıştırıyor. Bence böyle e, sizin çok zorlanmayacağınız, yapabileceğiniz konular olduğunu düşünüyorum. Öznesine göre dediğimiz zaman etken, edilgen, oldurgan, ettirgen, dönüş, işleç gibi başlıkları işleyeceğiz. Etken fiilim ne olacak benim? Şimdi adı üstünde etken diyorum değil mi? Cümlede etken olan, etkili olan fiil olacak. Yani özne alabilen cümlelerime ben e, öznesine göre etken fiil diyeceğim. Unutmayın bunu gençler. Eğer ki özne alıyorsa gerçek özne de alabilir ya da e, zamir şeklinde ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde olup gizli özne de olabilir. Yani cümledeki fiili etkili bir şekilde, etken bir şekilde yapan öznem varsa ben buna öznesine göre etken fiil diyeceğim. Mesela basit bir örnek. Sabahtan beri hiçbir şey yemediğimden çok acıkmışım diyor. Yüklemim ne? Acıkmışım. Acıkan kim? Ben. Gizli özne aldık. Yani acıkma fiilinde etkili olan, etken olan bir e, öznem var. O zaman ben bunu öznesine göre ne diyeceğim? Etken fiil diyeceğim gençler. Bakın e, dil bilgisinde basit düşünün gençler. Adam size böyle atla karayı e, seçin demiyor. Bir konuyla ilgili belli başlı önemli püf noktaları bulduğunuzda soruyu alıp götürüyorsunuz zaten. Sorudan korkmayın, soru sizden korksun gençler. Tekrar ediyorum. Etken fiil neymiş? Özne alabilen e, cümlelerimizmiş. Özne gerçek özne de olabilir, gizli özne de olabilir. Buna dikkat edelim gençler. Şimdi edilgen fiil neymiş gençler? Edilgen fiil için diyeceğiz ki e, İşi yapan özneyi belirtmeyen fiillerdir. Ve edilgen fiiller L N ekini alır gençler. Bunu unutmayın. Ve genellikle edilgen fiillerde de sözde özne bulunur gençler. Yani yüklemin, fiilin e, ve durumun kimin yapı tarafından yapıldığı belli değildir. Şimdi örnekler üzerinden gidersek daha somut anlayacaksınız. Diyor ki bu eser yüzyıllardır özenle korunmuş. Şimdi yüklemim hangisi? Fiilim korunmuş. Korunan ne? Korunan kim? Bu eser. Şimdi bu eser peki e, korunma işini yapan kişi belirtilmiş mi cümlede? Belirtilmemiş. Ben bu esere ne diyeceğim o zaman? Ne ve kim sorularına cevap verdiği için sözde özne diyeceğim. Yani işi yapan kişi açık bir şekilde ifade edilmemiş. Buna dikkat edin gençler. Edilgen e, fiillerde yine L N çatı eklerimi alacağım. Ancak sözde özne olacak. İşi yapan kişi cümlede açık bir şekilde ifade edilmeyecek gençler. Peki dönüşlü fiil nedir gençler? Aslında bu da sorularda kendini çokça açıkla ediyor. Dönüşlü fiil için diyeceğim ki özne hem işi yapacak gençler, yani cümlede bir özne olacak, hem de yaptığı işten etkilenen fiil olacak. Bunu unutmayalım. Hem özne işi yapacak hem de yaptığı işten etkilenecek. Buna dikkat edelim gençler. Mesela diyor ki cümlede kadın bir süre sonra pencerenin önünden çekildi. Şimdi e, çekildi yüklem. Çekilen kim? Kadın. Şimdi çekilme fiilini yapan da kadın, e, yaptığı işten etkilenen de kadın. Ve dikkat edelim yine L N çatı eklerini alıyoruz. Dikkat ederseniz eğer. Ya da diyor ki kahvedekiler dünden beri uyuz gibi kaşınıyorlar. Şimdi kaşınma fiili var değil mi? Kaşınma işlemini yapan kim? Kahvedekiler. Şimdi dikkat ederseniz hem L N ekini almış hem de ben hem yapıyorum. Ee, böyle size ilkokuldan e, basit bir örnek verirler. Saçlarını tara- tarandı. Hani hem tarama işlemini yapacaksın hem de yaptığın işten etkileneceksin. Hepsinin belli başlı e, özellikleri var dikkat ederseniz. Ve sonuncusu işteş fiil gençler. İşteş fiil neydi? Gençler karşılıklı ya da birlikte yapılan durumları ifade edecek ve genellikle Ş ekini alır. İşteşin Ş'sinden aklınıza gelsin gençler. İşteş fiiller e, karşılıklı ya da birlikte yapılan e, fiilleri ifade eder ve genellikle Ş ile ifade edilir. İşte selamlaşmak, mektuplaşmak, görüşmek, dövüşmek, dertleşmek, tartışmak, e, dolaşmak. Bakın bunlar dikkat edin. Hep böyle ya birlikte ya da karşılıklı. Mesela anlaşmak. Anlaşmak nedir? Karşılıklı yapılan bir e, iştir. Ya da selamlaşmak karşılıklı yapılan bir fiildir. Buna da dikkat edin. Genellikle sorularda kendini en çok belli edilen fiili, belli eden fiilimiz zaten işteş fiildir. Peki buraya kadar toparlayacak olursam bakın basit bir şekilde ne işledim ben sizinle? Dedim ki ben fiilleri öznesine ve nesnesine göre ikiye ayırdım. Nesnesine göre soruyorsa sizde eğer E, cümlede e, fiilin nesne alıp almamasına bakıyorsunuz. Eğer ki nesne alırsa geçişli, nesne almaz ise geçişsiz fiil olacak. Etken e, öznesine göre bakarsak da etken, edilgen, dönüşlü, işteşti. Etken neydi? Cümlede açık bir şekilde öznem vardı benim. Gizli öznem de olabiliyordu. Edilgen neydi? Sözlü öznem olacak. İşi yapan kişi tam olarak cümlede belirtilmeyecek ve L N eklerini alacak, unutmayalım. E, dönüşlü hem işi kendi yapacak hem de yaptığı işten kendi etkilenecek. İşte işte birlikte ya da karşılıklı yapılan fiillerde genellikle ş ekini alıyordu ve cümlelerde zaten soruda kendini en çok belli eden ek de bir etken, iki işteş fiildir. Buna dikkat edelim. Bir de gençler ben ek fiili işlemek istiyorum. Ee, çoğu öğrenci ek fiilin ne olduğunu bilmiyor. Aslında ek fiil çok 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 basit bir konu. Peki ben Türkçe'de ek fiile niçin ihtiyaç duyarım gençler? Şimdi gençler e, ben cümlenin ögelerini işlemiştik sizinle. Benim yüklemim sadece isim mi, fiil midir? Yani yüklem dediğimiz zaman e, bir cümlenin yüklemi sadece fiil mi olur? Hayır, bir cümlenin yüklemi isim de olabilir gençler, değil mi? Mak, mek, mastar ekini almayıp isim de olabilir. O zaman ben e, şuna dikkat etmek zorundayım. Ek fiile diyeceğim ki isim ya da isim soylu sözcüklere gelip onları fiil yapacak, fiil gibi çekimleyecek. Bunu unutmayalım. Ve benim ek fiil eklerim nelerdi? İdi, imiş, ise, dır eklerimle genellikle yaparım. Örnekler üzerinden gidecek olursam gençler. Şimdi size cümleyi okuyorum. Diyorum ki dün izlediğimiz film çok güzeldi. Şimdi yüklemim ne benim? Güzeldi değil mi? Güzeldi sözcüğüm benim. İsim mi? Evet isim. Fiil değil. Yüklemim aynı zamanda. Ee, o zaman ben bunu, bu güzel sözcüğünü nasıl fiil yapmışım? İdi, imiş, ise, dır diye benim ek fiil eklerim vardı değil mi? İdi'yi getirmişim. Güzeldi deyip isim soylu sözcüğü fiil gibi çekimlemişim. O yüzden bunlara dikkat edelim gençler. Mesela diyor ki kardeşim küçükken çok yaramazdı. Şimdi yaramaz, yaramaz olması birinin yaramaz isimdir değil mi? Mak, mek, mastar ekini getiremem. Yaramaz sözcüğü iş oluş hareket de bildirmez. İsim köktür, isimdir. Yaramazdı demiş. Bakın ek fiil getirip sözcüğü ne yapmış? E, fiil çekimine sokmuş. Yani idi, imiş, ise, dır sözcüğü, yani ek fiil neymiş? İsim soylu sözcüklere getirip onları fiil gibi çekimliyormuş. Onları cümlede fiil yapıyormuş. Aslında bu kadar da basit gençler. Şimdi gençler e, buraya kadar sorusu olan arkadaşım var mı?
Ee, sorusu olan arkadaşım kalabilir gençler. Diğer arkadaşlarım çıkabilir. Ee, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler. Dikkat edin kendinize.